<laughs> Vallahi bu kadınla biz uzay yarışında bile öne geçeriz ha.
O nasıl olacak abi?
Başbakan değil, roket mühendisi sanki kadın. Fiyatlar füze olmuş gidiyor anasını satayım. Vın vın vın.
Hayrola Rasim Baba? He?
Sahiden de bir gariplik var sende bu akşam Rasim Baba. Her zaman biz karalar bağlardık, sen avuturdun.
Şimdi de sen arpacık kumrusu gibi düşünüyorsun.
Ne oldu anlayalım. Şş, Bayan Eleni ile mi ilgili?
Yok be çocuklar. Mesele onunla ilgili değil çok şükür.
Peki mesele ne o zaman?
Bugün belediyeciler geldi buraya.
Gelirler gelirler. Bana da gün aşırı geliyorlar.
Benim de hatırımı soruyorlar, eksik olmasınlar.
He, bizim sandala da kötü kötü bakıyorlardı da Yusuf avuçlarına pü dedi tükürdü, asıldı küreklere. Hoy hop, hoy hop. Belediyeciler sahilde kala kaldılar. Bir işte edemediler.
Benim iş bunlara benzemez Yakup Reis. Benim iş farklı biraz. İçki ruhsatını dolamışlar dillerine. Bütün evrakı isteyip didik didik incelediler.
İncelesinler. Ne olacak? Ruhsatın falan tamam değil mi?
Tamam olmasına tamam da burası yeşil saha filan deyip duruyorlar. Biraz işkillendim doğrusu.
Var mı ki öyle bir mesele?
Yok ama ne bileyim, bu herifler kafalarına taktılarsa bir bahane bulurlar.
Yok öyle ya ama. Hiçbir şey yapamazlar. Öyle keyfe göre iş mi olur be? Memlekette kanun var. 35 sene sonra mı anlamışlar canına yandığımın yerinin yeşil saha olduğunu?
Ha, hiç vallahi.
Takma sen bunları kafana Rasim Baba, hadi içelim.
He, iyi fikir. Hadi içelim.
Hadi Rasim Baba, hem içelim hem de diyorum ki epeydir kulaklarımız pas tuttu.
Hadi şerefine.
Hakikaten ha. Hadi patlat bir şarkı Rasim Baba.
Ne sevgi ah, bu ne ızdırap, zavallı kalbim ne kadar harap. Nasibim olsun bir yudum şarap, sunda içeyim yar elinden. Nasibim olsun bir yudum şarap, sonunda içeyim yar elinden.
Hadi bakalım. Şimdi mışıl mışıl uyu artık.
Acaba kalkıp biraz daha çalışsam mı?
Olur mu? Sabah zinde olmalısın. Hadi bakalım, iyi geceler, tatlı rüyalar.
Sana da iyi geceler anne.
Kazanacağım. Babam bile şaşıracak. Benimle hep dalga geçerdi.
Bakalım ne yapacak bizimki yarın?
Abim mi?
Evet. Haftalardır deli gibi çalışıyordu.
İnşallah kazanır ama ne olursa olsun ben onu hiç affetmeyeceğim.
Ben de. Babama çok büyük haksızlık etti.
Hiç heyecanlanma tatlım. Sakin sakin yapmaya çalış, eminim başaracaksın.
Hadi bakalım bızdık. Bana şans dile.
Şunu da ye güzelce, kafan daha iyi çalışır.
Ama anne ya, zaten o ballı sütü zar zor bitirdim.
Şşt, hadi bakalım yut onu, annenin bir bildiği var herhalde. Önce en iyi bildiklerini yap, tamam mı?
Tamam anne. Sahi unutmadan şu sınav giriş belgemi de versene.
Ne belgesi? O sende değil mi?
Olsa ister miyim anne ya? Cebimde silgiyle kalemlerden başka hiçbir şey yok. Ben onu sende sanıyordum.
Saçmalama oğlum, ben görmedim bile senin belgeni. Yoksa kayıp mı ettin?
Baba! Baba!
Ne oldu kızım, ne bağırıyorsun?
Baksana baba, abimin sınav giriş belgesi burada.
Ne? Bu yedeği olmasın?
Yedeği falan yok baba. Hepsi bir tane işte. O da burada kalmış.
Salak, kafasız herif. Her şeyi biliyor ama bunu yanına almayı akıl edemiyor. Giremeyecek sınava. Okula gideyim ben bari. Ama yetişemem ki. Kaçta sınav?
10.
Ne halt edeceğiz şimdi?
Ne halt edeceğiz şimdi anne ya?
Sus şimdi, baban gibi kaba kaba konuşma Allah aşkına.
Babam olsaydı evden çıkarken her şeyimi kontrol ederdi.
Aptallık sende, sahip olsaydın kağıdına.
Eve gidip bakalım ne olur anne.
Nasıl gideriz, yetişemeyiz bu saatten sonra. Sınava 10 dakika kaldı.
Mahvoldum. Allah kahretsin, şansa bak.
Hadi, hadi. İmkan yok, yetişemeyeceğim. Yazık çocuğa. O kadar da çalıştı. Yok yok, yetişemeyecek. İmkan yok. Hadi.
Gitti, boşa gitti bunca emek. Ben sana ne diyeyim bilmem ki oğlum.
Sussana anne ya. Zaten benim derdim kendime yetiyor.
Alim!
Tam zamanında yetiştim vallahi baba, Süpermen gibisin. Kazanacağım bak, göreceksin.
Hadi bakalım, başarılar. İyi şanslar.
Nasıl geçti? Kolay mıydı ha?
Kolay olur mu anne? Çok zordu. Ama bana vız geldi tabii. Çok iyi yaptım. Harika geçti.
Aferin benim alimime. Gel. Bu nasıl sence, iyi mi?
İyi.
Bence de çok iyi seçim.
Ben de zaten oğluma en iyisi için söz vermiştim.
Eşofman da çok iyi durdu değil mi anne? Sanki hafifledim bir anda. Ayaklarımın altında yay varmış gibi.
Tamam, alıyoruz.
Anne, ben babama gideyim de sınavın iyi geçtiğini haber vereyim.
İyi, çabuk ol ama beni merakta bırakma.
Kolay gelsin amca.
Sağ ol Alim. Ne haber? Nasıl geçti sınav?
Çok iyi geçti. Herhalde kazanırım.
İyi iyi. Çok sevindim.
Amca, babam nerede biliyor musun?
Niye soruyorsun babanı?
Niye soracağım amca ya? Müjdeyi vermek için işte.
Vallahi istersen bir kahveye bak, belki oradadır.
Bana bir portakal vermeyecek misin amca?
Sen bunların çok daha iyilerini yiyorsun oğlum ama imrendinse al.
Merhaba İpek abla.
Ah, merhaba Alim. Nerelerdesin sen?
Bugün sınavım vardı.
Sahi, nasıl geçti?
Çok iyiydi. Garanti kazanırım.
Güzel. Baban çok sevinmiştir herhalde.
Daha onu göremedim ki.
Aa, bir an önce bul da söyle o zaman. Hadi.
Tamam, zaten ona gidiyordum.
<laughs>
Babam yok mu Cemil abi?
Görmedim. Ha, Yusuf amcanın teknesindedir herhalde.